Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Hepinize selam çileklerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz ve gördüğünüz gibi ben de bir resim oldum. Aralarda yani resim çizerken aralarda pek konuşmayabilirim. Onun için özür dilerim. Neyse biz hemen resmimizi çizmeye başlayalım. Bu arada ben de bir resmim. Hadi o zaman. Evet çileklerim, şimdi başlıyoruz. İlk öncelikle şuradan pembe rengimizi alacağız. Pembe mi? Of. <laughs> Yiwi. Evet, tam dünyanın en güzel pembesi. Evet, şimdi hemen bu biraz uzun sürecek. O yüzden bence biz hemen boyayalım. Heh, böyle boyadık. Böyle daha hızlı oldu. Şimdi de beyazı alalım. Burada zaten renkler varmış. Şimdi böyle boyayacağız. Neyse. Şimdi fırçayı alalım. Pembeyi üstüne koyalım bence. Öyle daha iyi olur. Burada pembe var. Hemen. Tamam, aldık. Şimdi buraları böyle pembe yapacağız. O pembe, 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 pes pembe, gözlerim boncuk. Biraz fazla pembe olduğu için birazcık da beyaz yapacağız. Şuralar falan çok şey oldu, neyse. Böyle işte. Sonra evet, buradan lekeye tıklıyoruz ve böyle biraz az beyaz olmuş. Biz en iyisi buna biraz daha beyaz ekleyelim. Bakın bence çok güzel bir ekran oldu. Erkek birazcık daha beyaz ekleyeceğim. Evet, şimdi tekrar lekeye tıkladık ve bence çok güzel oldu çileklerim. Aşırı güzel yani, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey yaptığımı da yani inanamıyorum, ben böyle bir şey yapamam normalde. Evet, yaptık. Şimdi de dır. Ne çizsek, ne çizsek, ne çizsek. Buldum. Önce çizgimizi alalım. Çuvadan çizeceğim. Şaka şaka. Çileklerim. Şimdi ben şunlardan şey yapmak istiyorum. Bak, siz çok görmüyorsunuz ama neyse. Ben bunlardan yapmak istiyorum. Bunlar çünkü çok güzel. Şunu koyalım mesela. Evet, çileklerim. Küçültelim.
Küçülttük. Bakın bunu böyle buraya koyduk. Çok güzel oldu bence. Aşırı tatlı. Ama ilk önce bizim şunları silmemiz lazım. Ay fırçaya bastım yanlış. Şunu şöyle küçültelim. Bu şey ne? Silgiden yüz. Evet çileklerim, şimdi <clears throat> burayı siliyoruz. Biraz şöyle silmemiz lazım. Aşağıya indik. Aşağıya da indik beraber. Biraz şey oldu. Baştan alalım. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Evet tamam. Evet sildik. Gördüğünüz gibi normal yüzlü oldu şimdi. Bunu boyadığımızda süper olacak. Bu arada çileklerim, biz bunu ten rengine boyamayacağız. Böyle beyaz kalacak. Ve işte <laughs> böyle yapmak istedim nedense işte öyle. Şimdi buradan kırmızıyı aldık. Kırmızı yapacağız üstünü. Ben kırmızı yapmak istiyorum. Bence kırmızı güzel bir renk. Ben şöyle güzel kalınlığı değil mi? Tamam güzel. Öf. Kırmızı niye olmadı? Kırmızıya basamamışız. Ben ne diyorum, niye olmuyor ya? Evet yapıyoruz. Dırım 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 dırım. Evet boyuyoruz. Bu çizgiler biraz <laughs> şey oldu ama neyse. Biraz aralarda boşluk mu kaldı ya? Yok yok, çizim olarak güzel duruyor. Buraları böyle boyuyoruz. Buraları da gördüğünüz gibi bu şekilde boyuyoruz. Burayı güzelce ne boyadık. Boyadık. Evet çileklerim. Bence baya güzel oldu.
Bence güzel oldu yani, ben bayıldım. Kendi yaptığım şey yani, bayıldım. Evet çileklerim. Ben buraya kadar boyadım ve gördüğünüz gibi bence aşırı güzel oldu. Yamuk. <laughs> Bakın bu arada şura, ay bu arada şura böyle biraz beyaz kalmış ama neyse. Öyle de sonradan yaparız. Şimdi de altını yapalım. Altına da pantolon yapacağım ama ilk öncelikle şunu yapmak istiyorum, bir şey. Gölgelendirmesini yapacağım. Gölgelendirme yapacağım çileklerim. Gölgelendirme. Şimdi boyayı biraz kısa yapacağız. Biraz fazla kısa olmuş bu herhalde. Bakın buraları böyle ama yok ya, biraz fazla mı şey bakayım. Yok yok iyi. Gölgeler zaten böyle olur. Evet. Buraları böyle yaptım. Bakın gölgelendirme bence güzel oldu. Kameradan çok gözükmese de biraz burada fazla gözüküyor. Neyse. Şuraya da bir pantolon yapacağım. Çileklerim. Ben eteği kısmını biraz yaptım. Ben kısa bir etek yapmayı düşünüyorum. Çünkü buralarına da şöyle çorap, ayakkabı falan filan yapacağım. O yüzden böyle biraz kısa bir etek yapıyorum. Bakalım. Bence güzel oldu yani. Nasıl? Yorumlarda bekliyorum. Güzel mi? Yoksa kötü mü? Evet. Şimdi de çoraplarını yapalım. Çoraplarını hangi renk yapsak acaba? Buldum. Bence o da böyle biraz beyaz olsun. O yüzden çizgi çizeceğim sanki beyazmış gibi olsun diye. Şuralarına falan kadar bir çorap olsun. Tamam. Çizgisini çizdik. Şimdi buranın çizgisini çizelim. Tamam, bu da güzel oldu. Şuralarda şöyle şeyler mi yapsak acaba? Şöyle. Bakalım. Aa, güzel durdu. Bence şuraları da yapalım. <laughs> Evet, zaten bir tanesi farklı, bir tanesi farklı olmaz. Güzel. Güzel. Uy. Tamam. Ayakkabısı da bence ne alsa. Dur bir dakika, renklere bakayım. Bence bu da mavi uyar. Bilmiyorum, sizin kararınız güzel oluyor mu olmuyor mu size soracağım. Yorumlarda belirtin güzel mi değil mi diye. <clears throat> Bak dur dur şöyle bak. Modern. Modern değil be, ne moderni. Şöyle. Bu da çok mu abartı oluyor ya? Bu da biraz abartı mı oldu ayakkabı şekli? Ne? Diğerini de bir yapalım. İşte. Ama bence güzel oldu ya. Ama ilk önce kızın saçlarını da yapalım, ona bakmamız lazım. Belki bir şey olur, neyse. Basamadım kız. Evet, bence kahverengi olmalı kızımızın saçları. Aa dur dur, ben şunu gölgelendirmelerini yapmayı unutmam. Neyse onları sonra yaparım. Aa ben diyorum neden bu kadar kısa istiyorum. Bu neymiş? Tamam. Ne taraf yapıyoruz? Böyle, tamam. Evet çileklerim. Şimdi de bakın böyle saçlarını çiziyoruz. Saçlarını şöyle şöyle. Pek güzel olmadı ama neyse yapalım. Siz de yorumlarda 10 üzerinden puan verin çileklerim. Tamam mı? Evet çileklerim, ben saçını bitirdim. Şimdi de gözlerini yapacağız. Gözlerini burada tabii ki de biraz küçülteceğiz yani, o kadar da büyük olacak değil yani. Ben dünyanın büyüklüğünde bir göz yaptım. Dünya kadar. Bir dakika, yamuk oldu. Dünyanın en yamuk gözü. Şöyle baştan yapalım. Kaşlarını da yapalım şöyle. Bakalım bir kıza. Bence kız gayet güzel. Yani bence. Tamam. Ne biraz üçgene benzedi ama. Boş verin siz orasını. Altın kalem ha oradaymış. Tamam. Şimdi bakın böyle yapacağız. Böyle. He işte güzel.
Evet, güzel oldu. Şimdi de kızın gözü yeşil mi olsa mavi, bence mavi olsun çünkü mavi güzel. Evet, tamam. Kızın göz bebeğini, ama göz bebeğini diyorum. Şimdi şöyle biraz küçültelim ki yani şu uçlarını da güzel yapalım. Evet çileklerim. Şimdi ağzını yapacağız. Ağzı. İyi, bu maviymiş. <laughs> Ay hiç fark etmedim. Evet, şimdi de ağzını yaptık. Sonra şöyle burnunu yapalım ama burnu küçük olmalı. Gerçekten dünyanın en küçük burnuna sahip birisi. <laughs> Şimdi de şöyle dudağını yapacağız. Tabii dudaksız olur mu yani? Bir insanın daima dudağı vardır ama bu ruj sürmüş herhalde. Allah, burası kızıştı. Bak buraları boyayalım, buraya çiz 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 çiz. Şunun siyahlığını alalım. Şunu şöyle tekrar şöyle. Biraz yamuk yumuk oldu ama. <laughs> Biraz tuhaf oldu. Ama neyse. Evet, şimdi de gölgelendirme. Şunun gölgelendirmesini yaptık ya çileklerim. Şimdi de şu eteğinin gölgelendirmesini yapacağız. Şimdi bu rengi aldık. Sonra buradan koyulaştıracağız bunu. Tamam. Teşekkür ederim beni çizdiğin için. Rica ederim. <laughs> Evet, resmimiz bitti.